15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünde binlerce kişi Cumhuriyet Meydanı'nda toplandı. Gecede Antalya Valisi Ersin Yazıcı da bir konuşma yaptı.
Demokrasi, halkın iradesi ancak halkın seçtiklerine teslim edilebilir. Bu bilincin oluşturulması için bir hafta boyunca 15 Temmuz'la ilgili çeşitli etkinlikler yapıldı. Şimdi de yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz hep birlikte. Halkımız burada, tüm devlet kurumları burada. Allah bir daha 15 Temmuz'ları yaşatmasın ama biz de unutmadık, unutturmayacağımızı da tekrar ifade etmek isterim.
Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen demokrasi nöbetinde yerini alan vatandaşlarsa Türk halkının ve vatanı hiçbir gücün bölemeyeceğini vurguladı.
Bu memleketin çok büyük bir beladan kurtulduğu bir gün. Allah inşallah o tür belaları bir daha göstermez memlekete.
Her şeyi hissettiriyor. Vatan, bayrak, millet. 15 Temmuz'u ne zaman hatırlarsam şok oluyorum. Tüylerim tiken tiken oluyor. Allah'ım bu günleri bir daha yaşatmasın, bir daha göstermesin. Ülkemizi bölmek isteyen hainlere Rabbim fırsat vermesin.
5 yıl önce vatanımıza darbe çıktı. İnsanlar aynı vatana sıktılar onun için. Buraya gelmişiz o kahramanlığa dua etmek, bayrağımızı göstermek, vatan kurtarıldı, kötü kötü şeyler geçti diye.
Bugün bana ne hissettiriyor? Ölen şehitlerimize, geride kalan gazilerimize, ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peygamberimize komşu olsunlar. Vatan işten bölmek için isteyenlere Allah yani fırsat vermesin.
Çok gurur duyuyorum bu toplumun içinde olduğum için. Çok gururluyum. Böyle vatanı seven, vatanından gurur duyan böyle bir millet ben hiçbir yerde görmedim. Sadece Türkiye'de gördüm. Vatanı için, bayrağı için canını verecek insan Türk milleti. Gerçekten gurur duyuyorum.